Daha bebek olduğu için çok üşüyor. Böyle havalarda dışarı çıkartmayacağım şimdi. Arkadaşlar şu anda efsane güzel bir yerdeyim. Dağın ortasında burası Gökçe Göleti. Söyleyemedim, konuşamadım ya. Görmüş olduğunuz gibi arkamda. Çok güzel. Karavanımı şuraya çektim. Bizim ufaklık uyuyor. Üşüdü birazcık. Esinti biraz şey soğuk. Ondan dolayı. Ah, sinekler gelmeye başladı. Benim hemen acilen bir şöyle bir operasyon yapıp odun toplamam lazım. Akşam soğuk oluyormuş. Bir odun toplayalım. Daha sonra videoya devam ederiz. <laughs> Beste beste beste. Gel. Gel.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ateşimi yaktım. Şu şekilde. Bizim ufaklık uyuyor. Birazcık odun topladım. Şöyle göstereyim. <clears throat> Ufaklığı da göstereyim sizlere. Bıttık biraz üşümüş. Uyuyor o yüzden. Onu şimdi üzerine örteceğim. Daha bebek olduğu için çok üşüyor. Böyle havalarda dışarı çıkartmayacağım şimdilik. Sıcak saatlerde sadece oynamak için çıkartacağım. Örttüm üzerini ya, uyusun. Evet arkadaşlar, göl manzarasına karşı ateşimiz yandı. Şu tam karşıda çadır kuranlar var. Çadır. Aha, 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 hareketlere bak. <laughs> Cebime girecek ya. <laughs> Şunun kafaya olan harekete bak. Ne oldu? <laughs> Evet arkadaşlar, ateşimizi yaktık. Şimdi ateş başında birazcık keyif yapalım değil mi? Dedim böyle bir video açayım. Şimdi bu ufaklığa bir şeyler aldım, onları göstereceğim sizlere. Aynı zamanda yani. <clears throat> Manzara falan gerçekten çok güzel. Isın kızım, ısın. Üşüdün mü sen? Bu ufaklık biraz üşüdü, burası yüksek tepede olduğu için. Birazcık soğuk, ondan dolayı üşüdü. Şu karşıdaki köpek mi kurt mu? Şimdi arkadaşlar ufaklığa şey aldım. Ense damlası aldım bir tane. Dur hatta getireyim göstereyim onları size. Allah. Bir dakika şimdi. Tasmaları abi.
Ense damlasını birazdan başka zaman gösteririm de şimdilik. E, çünkü bayağı bir zor yerde. Onu daha sonra uygularken gösteririm. Dış parazit için ense damlası. Şu da iç parazit için, şunu da aldım. Şu haptan yutturacağız. Dörde mi böleceğiz? İki, üçe mi böleceğiz? Öyle bir şey. Bunu yutturacağım yarın. Şimdi değil bu. İç parazit için onu yapacağız. Onu aldık. Yanlış hatırlamıyorum on liraydı. on liraya aldık. Şu tasmayı aldım şöyle. Göstereyim. Birazdan takarız. Gel bakalım takalım mı şimdi? Şimdi olmaz gerçi ya. Şimdi tasmasız gez, bir şey olmaz. Bakayım dur olacak mı? <laughs> Çok bol oluyor. Neyse bu tasmayı aldım işte bir tane. Ondan sonra bir tane de böyle gezdirmek için bir tasma aldım. Şunları kaldıralım kenara. Cüzdanı da kaldıralım. Dur dur dur. Hemen geliyorum. Mamayı nereye koyduk abi? Bir tane de Reflex'in iki buçuk kiloluk yavru köpek mamasından aldım. Şimdi onu göstermeyeceğim ön tarafta. Ee, gelirken zaten görmüşsünüzdür, şey yaptım. Bir tane sokak köpeği vardı. Atmışlar. Zaten canım sıkıldı ona. Ee, o, ona verirken görmüşsünüzdür zaten. Çünkü poşete falan koydum, bağladım ki bozulmasın, şey yapmasın. Çünkü ağzı çıt çıtlı değildi. Fıstık. Böyle ara ara video açarım. İnternet çekmiyor burada. Ondan dolayı birazcık tık tık birazcık kafa dinleyelim biz de ya. Manzara çok güzel ama. Hadi gelin hep birlikte bir manzara izleyelim. Daha sonra videoya devam ederiz. Arkadaşlar karnım acıktı. Şimdi kendime bir yemek yapmam lazım. Ne yesem bilmiyorum. Aslında köz çıkarsa közde patates yapabiliriz ha. Bu arada arkadaşlar közde patatesi mesela şeyde alüminyum folyonun içerisine sararak normalde yapıyorlarmış. Ben de o şekilde yapıyordum ama alüminyum folyo zararlı yani şey olarak. E, bütün o folyodaki şey patatese geçiyor yani, o yüzden sıkıntı. Direktmen közün içine at. Yani köz ye.